E, aslında farklı boyutlarıyla devam ediyor terörle mücadele süreci. Bir taraftan iç gelişmeler, bir tarafta sınırın hemen ötesinde yaşananlar. E, bir genel giriş yapmak adına soralım, e, bu sürecin neresindeyiz? Ardından da önümüzdeki döneme ilişkin biraz da sınırımızın hemen ötesinde yaşanan ama aslında bizi çok yakından ilgilendiren gerek Suriye'de gerek Irak'ta yaşanan gelişmelerin bu sürece ne şekilde etkisi olacağını, ne şekilde yansımalarını olacağını konuşarak devam edelim.
Evet, aslında e, genel bir değerlendirme yapmadan önce e, Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı iki farklı e, terör tehdidini de ayrıştırmak e, gerekiyor. Bir yandan malum e, Türkiye'nin e, güvenlik gündemindeki en ağırlıklı konu P K K e, terörü. E, bunun e, son dönemdeki e, farklı boyutları ile Türkiye'nin e, güvenliğinin e, birinci tehdidi olduğunu tekrar gördük ve buna karşı verilen bir mücadele var. Ama öte yandan yine bu ışid ve benzeri e, örgütlerden e, kaynaklı mücadelesinin e, P K K içerisinde e, ciddi bir e, tartışmayı da beraberinde getirdiğini görüyoruz. Ama tabii Türkiye açısından bu e, sorunun bittiği, tehdidin e, bittiği anlamına gelmiyor. Çünkü P K K'nın bu yeni yöntemiyle e, şehirlerde alan kontrolü sağlama yöntemiyle mücadele ederken kaçınılmaz e, olarak e, verilen önemli bir zarar oldu. E, belli noktalarda işte biliyorsunuz hep bunları gördük, e, şehitlerimiz oldu, e, işte evlere tuzaklanan e, bombalar, e, bir tür yeni yöntemlerle mücadele edebilmek için farklı yerlerde işte şehirlerin e, boşaltılması, burada e, güvenlik önlemleri alınırken belli bir altyapının, evlerin e, tahribi gibi bir durum ortaya çıktı. Ama insanlar da yerinden oldu. İşte bu noktada Türkiye'nin önündeki asıl e, meydan okuma zorluk bundan sonraki aşamada P K K'nın e, fiili olarak sahada askeri anlamda zayıflatılmasına mukabil öte yandan halkın yeniden evlerine geri dönebilmesi ve bu anlamda gönüllerde bir kopuşun olmaması, uzun vadede, orta vadede P K K'ya yönelebilecek bir kesimin bölge halkı arasından çıkmasının önüne geçilmesi. Bu büyük bir zorluk. P K K konusunu bu şekilde kısaca özetlersek, ya bilmiyorum ışid boyutuna girelim mi?
Peki. E, şu, şunu da e, elbette şunu sorayım hemen bağlantılı olarak. E, aslında e, Türkiye'nin karşı karşıya olduğu e, hangi tehdit unsurları var? İşte P K K'dan söz ettiniz. P K K ile başladık. Dolayısıyla e, bir daeş meselesi var. Terör örgütü DAEŞ'le mücadele. E, dolayısıyla artık bir süredir özellikle Suriye'de, Irak'ta yaşanan gelişmelerle birlikte örgütün de bu süreçten bir fayda sağlama amacıyla e, değiştirdiği taktiği e, hep değerlendiriyoruz. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte İşin içine bir de e, daeş tehdidi katıldı. Mücadele bir taraftan da devam ediyor.
Evet.
Dolayısıyla zaman zaman örgütlerin e, aslında gerçekleştirdiği ittifakları görüyoruz. Bundan sonraki sürece ilişkin hem e, karşı karşıya kalınan daeş tehdidiyle birlikte Sayın Kardaş, aslında yapılması, atılması gereken farklı adımlar, e, alınması gereken farklı pozisyonlar ne yönde olmalı?
Evet, işte bu iki tehdit maalesef farklı şekillerde her ne kadar bazen sahada birbirleriyle savaşmış olsalar da Türkiye'ye negatif dönüşü kümülatif oluyor. İkisinin de Türkiye'ye çok önemli verdiği güvenlik anlamında zarar var ve ikisinin etkisi de birbirini katlayarak bazen karşımıza çıkabiliyor. Daha işte tehdidi açısından baktığımız zaman aslında e, konunun iki boyutu var. Bir, işte Irak, Suriye'de yerel olarak orada savaşan gruplar içerisinde yer alıp e, bir şekilde daeş ve benzeri daha e, radikal militan örgütlerin üyesi olan yerel unsurlar var. Bir de bizim daha teknik bir tabirle yabancı terörist savaşçılar diye adlandırdığımız, işte dünyanın farklı noktalarından Irak, Suriye gibi çatışma alanlarına gelip buralarda terör faaliyetlerine başlayan bir grup var. Şimdi bu sorunun geldiği noktada hem Irak'ta hem Suriye'de görüyoruz son dönemde sahada IŞİD'in toprak kaybetmesi gibi bir olguyla karşı karşıyayız. İşte bazı raporlara göre iki bin on beşten bu yana yüzde yirmi, yüzde yirmi beş oranında kontrol ettiği toprağı kaybetmeye başladı. Ve bununla birlikte Rakka, Musul gibi merkezlerine dönük operasyonlar da hızlanıyor. Bu şöyle bir sorunu beraberinde getiriyor. Yavaş yavaş özellikle IŞİD içerisindeki yabancı terörist savaşçılar dediğimiz grup, unsur geriye doğru gitme, yani Türkiye üzerinden, diğer komşular üzerinden kendi gelmiş oldukları ülkelere doğru gitme gibi bir eğilime girdiler. Ve bence de Türkiye'de en son gördüğümüz İstanbul'daki havaalanındaki o feci saldırıda, diğer örneklerde yabancı teröristlerin yer aldığı networklerin, ağların, hücrelerin öne çıkmasının sebeplerinden bir tanesi bu. Yavaş yavaş bir geriye bildirim var. Bu da Türkiye için riski, tehdidi arttırdı. Aynı dönemde yine P K K'nın şehirlerde ve farklı şekilde terör tehdidini arttırmasıyla birlikte Türkiye'nin önündeki zorluklar çok fazla. Buna karşı neler yapılmalı, neler yapılıyor? Tabii ki güvenlik kuvvetlerimiz bununla ilgili mücadelede ellerinden geleni yapıyorlar. Ama Bunu ben farklı bağlamlarda hep tekrarlamakta fayda görüyorum. Yani şu an Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı tehdit sıradan bir tehdit değil. Hatırlarsınız Brüksel'de, Paris'teki gelişmeleri, saldırıları. Orada potansiyel tehdidin geldiği kaynak belli, belli gruplar. Buna rağmen güvenlik zaafları olabildi. Ama Türkiye'de aynı anda siz çok farklı boyutta, çok geniş bir sınırda, çok farklı geniş bir nüfusun içerisinde faaliyet gösteren değişik onlarca hücreyi, bir yandan ışid ve bağlantılı gruplar, bir yandan P K K ve yine onun şehir uzantılarını takip etmek zorundasınız. Burada çok devasa bir meydan okumayla karşı karşıyayız. Bununla mücadele ederken ki zorluklarımız bir kere not edilmek zorunda diye düşünüyorum. Burada öne çıkan ihtiyaçlardan bir tanesi tabii birebir istihbarat kapasitesini arttırmak. Son dönemdeki özellikle ışid saldırılarından yola çıkarak yorum yaparsak terör anlamında işte İstanbul'daki havaalanındaki saldırı çok yeni bir yöntemdi. Onun öncesinde Gar saldırısı, işte Bursa'daki saldırı, farklı örneklerde değişik hücrelerin, değişik yöntemlerin kullanıldığı görülüyor. Bununla ilgili önleyici faaliyet gösterebilmek için önleyici istihbaratın çok ileri düzeyde güçlendirilmesi gerektiği anlaşılıyor. Bununla ilgili ilgili kurumlarımızın gerekli yeni önlemleri alması gerekiyor. Öte yandan bizzat potansiyel hedeflere dönük olarak yine savunma amaçlı güvenlik engellerinin, güvenlik bariyerlerinin alınması gerekiyor. Bu bağlamda işte İstanbul saldırısı sonrasında havaalanlarındaki yeni güvenlik önlemleri gibi, biliyorsunuz Ankara-İstanbul saldırıları sonrası yine şehirlere giriş çıkışlardaki yapılan ilave kontroller var. Şehir içindeki kontroller. Bu tür fiziki kontrollerin de arttırılması gerekiyor ama bunlar belli bir şekilde istihbaratla ilişkilendirilmezse tek başlarına yetersiz kalacaklardır. Öte yandan her iki örnekte, hem P K K örneğinde hem de ışid DAEŞ örneğinde biliyoruz ki bunun önemli ölçüde kökeni Irak ve son dönemde Suriye. İşte P K K'nın suikast saldırılarını yapan militanlarının bir şekilde Suriye'de P Y D'nin kontrolü altındaki bölgelerde eğitildiği, buradan Türkiye'ye sızdıkları biliniyor. Yine IŞİD'le ilgili saldırılara baktığımız zaman oradan eğitilip orada belli silah vesaire gereçlerin te, temin edildiği, Türkiye'ye sızıldığı görülüyor. Bu da sınırdaki önlemlerin, güvenlik önlemlerinin, oradaki yine sınır kontrollerinin arttırılması gibi bir ihtiyacı beraberinde getiriyor. Bununla ilgili de son dönemde ciddi anlamda elektronik gözetlemeden işte fiziki olarak duvarların örülmesine kadar çalışmalar oldu.
Peki.
Bir de özellikle ışid bağlamında şehirlerdeki hücre yapılanmalarına dönük son dönemdeki Ciddi anlamda operasyonların yapıldığını biliyoruz. Gözaltılarının olduğunu biliyoruz. Ben şahsen bir hususun daha eklenmesini düşünüyorum. Özellikle bu yabancı farklı ülkelerden gelen belli bir hareketlilik içerisindeki kesimlerin daha yakın takibi, savaş bölgelerine gidip gelme potansiyeli olan, gittiği yöndeki bilgi ya da istihbarat olan kişilere dönük olarak daha sıkı bir profilleme ve takip yapılması gibi bir önlem de gerekli diye düşünüyorum ben.
Peki o zaman şuradan devam edelim müsaadenizle. Özellikle e, DAEŞ'te devam ederken e, kuşkusuz sadece Türkiye'yi ilgilendiren bir mesele değil, yani Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı bir mesele değil. Özellikle son saldırının aslında e, Atatürk Havalimanı'nda gerçekleştirilen terör saldırısının bir benzerinin yine e, Avrupa ülkelerinde yaşandığına dair çok fazla değerlendirme oldu. Dolayısıyla ortak bir küresel terör tehdidinden söz etmek herhalde mümkün Sayın Kardaş. E, fakat bununla birlikte bir ortak terör tanımı küresel teröre karşı e, aslında sadece bizi ilgilendirmeyen, Avrupa'nın başkentlerini de son derece yakından ilgilendiren, karşı karşıya kalınan bu terör saldırısına ilişkin bir ortak tanım geliştirme, örneğin istihbari çalışmalar noktasında belki o sadece bir ayağı bu işin ama o noktada herkesi ilgilendiriyorken, yani Avrupa'nın başkentini, Batı'yı, Amerika Birleşik Devletleri'ni, hemen yanı başımızda Suriye varken bir ortak adım atma bu küresel terör tehdidine karşı bundan sonraki süreçte acaba biraz daha ümit var olunabilir mi?
Tabii.
Ne dersiniz?
Aslında tabii bu yönde çabalar var. Bu tamamen boşlukta değil ama sonuçta her ülke kendi hassasiyetiyle hareket ediyor. DAEŞ meselesinden hareketle yorum yaparsak, işte yabancı terörist savaşçılar tabirini kullandık daha önce. Bu aslında Birleşmiş Milletler'in iki bin on dört yılında Eylül ayında yirmi bir yetmiş sekiz sayılı kararla geliştirdiği bir tanım. İlginçtir. Bu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Genel Kurul akabinde alınan bir karardı ve bu tanımın ortaya konmasında Türkiye önemli bir çaba gösterdi bu tanımın yapılmasında. İşte iki bin on dört Eylül'den itibaren bu konudaki uluslararası e, işbirliğinin daha arttığını görüyoruz. Ortak çabaların daha arttığını görüyoruz. Yani belli bir terör grubuna katılmak için ya da onu desteklemek için kendi ülkesinden çıkıp farklı ülkelerden geçerek bir diğer bir ülkeye giden insanlardan bahsediyoruz. Bu hareketliliğin engellenmesi, bunların durdurulması, gözetim altına alması gibi alanlarda uluslararası işbirliğinin arttığını görüyoruz. İşte Türkiye açısından da zaman zaman bazı istatistikler açıklandı biliyorsunuz. Türkiye'ye girmesine yasak getirilen önemli sayıda insan var. Türkiye'de sınır dışı edilenler var. Bunların bir kısmı işte kaynak ülkelerden, Avrupa ülkelerinden sağlanan istihbaratla e, oldu. Ama daha önceki dönemlerde, özellikle iki bin on dört öncesi dönemde e, Avrupalı e, muhatapların e, şüphelendikleri, bu şekilde eğilimi olduğunu bildikleri e, kişilerin Türkiye'ye seyahatlerinde uyarmadıklarını, bilgi paylaşmadıklarını biliyoruz. iki bin on dörtten beri belli ölçüde bir bilgi paylaşımı var. Öte yandan yine bir ay önce Brüksel'de Türkiye ile A B arasında resmi istişareler yapıldı güvenlik, istihbarat konularında. Orada da bu konuda işbirliği yapılmasına dönük olarak ortak bir vizyon kondu. Bütün bu sözlere, taahhütlere rağmen uygulamada maalesef bu ortak tanımın hayata geçirilemediği görülüyor. İşte mesela Suriye'de ışid saflarına savaşmak için giden bir kişiyi yabancı terörist savaşçı olarak görüp bunu durdurmak çok daha kolayken P K K'ya katılmak için Avrupa ülkelerinden giden ya da P Y D'ye katılmak için oraya giden insanlara karşı benzeri bir hassasiyet gösterilmiyor. Benzeri bir önleyici mekanizma hayata geçirilemiyor. İşte bunu geçtiğimiz günlerde gördük Avrupa Parlamentosu'nda yine P K K ile ilgili oradaki açılan stand.
Evet.
Mesela yine Türkiye'de pek gündeme gelmedi. Dün Amerikan Kongresi'nde bir tartışma vardı Türkiye ile ilgili, uzmanların da katıldığı. İşte bazı temsilciler, yani milletvekilleri işte Türkiye'nin niye e, ışid'le mücadelede Amerika'ya yeterince destek vermediğini sürekli sorgularken Türkiye'nin de P K K ile ilgili bir sorunu olduğunu, bir terör sorunu olduğunu görmezden geliyorlar. İşte bu hassasiyet maalesef uluslararası düzeyde her zaman gösterilmiyor. Kaldı ki zaten Türkiye ile Amerika arasındaki halihazırdaki en önemli ayrışma konularından bir tanesi de bu. Bazı tanımlar var ama bu tanımları hangi gruplara uygulayacağız? Bazı önlemler var ama bu önlemleri hangi gruplara karşı alacağız konusunda batılı muhataplarımızın bizimle aynı hassasiyeti paylaşmadığını maalesef hala görüyoruz.
Dolayısıyla bundan sonraki süreçte e, özellikle batılı e, ülkelerin de aynı hassasiyeti bizimle paylaşmadığına ilişkin birçok örneği de siz biraz önce değerlendirmeniz arasında vurguladınız. Bundan sonraki süreçte terörle mücadele noktasında e, müttefik olarak sayılan ülkelerle değil ama Türkiye'nin e, biraz daha e, kendi kendine mücadelesiyle geçecek bir e, süreç mi olacak? Bu ne kadar mümkün olacak Sayın Kardaş?
Evet, yani aslında günün sonunda siz o soruyu sorarak güzel bir özetlediğiniz gibi geliyor. Yani e, tamam, uluslararası işbirliği önemli diyoruz, istihbarat paylaşımı, önlemlerin e, birlikte harekete geçirilmesi e, vesaire. Ama günün sonunda e, bunu bilmek zorundayız. Bu bizim mücadelemiz. Yani e, bir <laughs> lafımız vardır, ateş e, düştüğü yeri yakar. E, Batılılar e, bunu daha önceki örneklerde çok sık gösterdiler.
E, Türkiye IŞİD konusunda uzun yıllar Suriye krizi başlayınca Türkiye bunların geçişine engel olmuyor deyip sorunu basite indirgediler. Niye kendi ülkelerinden insanların çıktığını, gittiğini, nasıl gittiğini, IŞİD'e katıldığını hiç sorgulamadılar. Ta ki iki bin on üç yılında Brüksel'de bir müzeye Kalaşnikov'la bir saldırı yapıldığı zaman bu bile yetmedi. Daha sonrasında biliyorsunuz Brüksel'de, Paris'te büyük saldırılar oldu. Ondan sonra Türkiye ile işbirliği yapmaya geldiler. Ee, o kapıyı daha ciddi bir şekilde araladılar. Ee, yine de e, devam eden bu e, Irak'taki, Suriye'deki ortamda IŞİD üzerinden, P K K üzerinden e, Türkiye birinci savunma hattı. E, Türkiye bu yükün önemli bir kısmını maalesef kendisi e, taşıyacak. Batılı ülkeler e, burada e, kendilerine olabilecek negatif e, yansımaları engellemek için özellikle IŞİD bağlamında işbirliği, destek ortaya koyacaklar. NATO zirvesine kısmen bu gündeme geldi. Ama şunu da unutmamak gerekiyor. Günün sonunda bu Türkiye'nin kendi mücadelesi. Tüm millet olarak buna hazırlıklı olması gerekiyor. Her düzeyde e, alarm içerisinde olması gerekiyor. Ben e, tehdidin e, büyük oranda geçmediğini, önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda daha büyük e, tehdidin e, devam ettiğini e, düşünüyorum. Özellikle Irak ve Suriye'deki çatışmanın yeni girdiği e, safha düşünüldüğü zaman IŞİD'den geri bildirimler, geri dönüşler e, Türkiye'ye dönük yeni bir e, güvenlik e, tehdidi dalgasını, e, terör dalgasını beraberine getirebilir. P K K'nın da bu alan e, kontrolü noktasındaki başarısızlığı bunu daha hırçın bir noktaya e, sokabilir. Daha yumuşak, daha sivil hedeflere dönük olarak e, terör saldırılarıyla devam etme e, arayışını sürdürebilir gibi geliyor bana.
Ee, Sayın Binali Yıldırım, Başbakan Binali Yıldırım B B C World'da bir mülakat e, verdi Sayın Kardaş. Ee, özellikle e, DAEŞ'ten yola çıkarak aslında sorunun özü Esad. Esad gitmedikçe bugün DAEŞ, yarın gelecek başka bir örgüt. DAEŞ'i yok etmek için P Y D'yi kullanırsanız onu yok etmek için de başka bir örgütü kullanırsınız şeklinde e, temel başlıklarda böyle bir değerlendirmesi oldu. Sorunun özünün kaynağının aslında ne olduğu belli, belki sonuçlar üzerinden de biz konuşuyoruz. Dolayısıyla sorunun özüne yönelik, örneğin Suriye'ye yönelik e, bu Suriye'den kaynaklı terör tehdidiyle karşı karşıya kalan e, batılı ülkelerin bundan sonraki süreçte belki de e, bataklığı ya da sorunun kökünü kurutmak yönünde farklı bir politikaları olacak mı?
Evet, aslında Başbakanımızın bu e, açıklamaları e, yerinde oldu. Çünkü e, son birkaç gündür Suriye ile bir yeniden normalleşme <laughs> bağlamında da bazı açıklamaları vardı. Bu sanki Esad'la normalleşme gibi yanlış bir şekilde lanse edilmişti. Burada Türkiye'nin kastı Suriye'de işlerin yavaş yavaş daha istikrarlı bir noktaya, normal bir noktaya getirilebilmesi. Bunun için de çatışma ortamının sona erdirilmesi gerekiyor. Bu çatışma ortamının sona erdirilmesi dendiği zaman batılı muhataplarımız IŞİD'le mücadele anlıyorlar. Ama hatırlarsınız iki bin on dört yılında Ağustos ayında başlamıştı Amerika'nın IŞİD'e karşı mücadelesi. Öncelikle Irak'ta Erbil'e IŞİD'in ilerlemesi sonrası iki yılı bulan bir IŞİD'e karşı askeri mücadele var. Ve iki yıldır IŞİD işte belli oranda toprak kontrolü geriletilebildi. İşte bu yıl içerisinde yüzde yirmi beşten bahsediyoruz son dönemde. Ama hala devam ediyor faaliyetlerine ve küresel olarak terör tehdidi potansiyelini arttırdı. Bu şunu gösteriyor, sizin de belirttiğiniz gibi sadece IŞİD'e odaklanan, IŞİD'in üzerinde doğup geliştiği ortamı, koşulları göz ardı eden bir strateji başarısız. Yani bataklığa odaklanmadan sivrisineklerle mücadele yetersiz. Bu bataklığa odaklandığımız zaman, sorunun kökenlerine indiğimiz zaman da Suriye özelinde baktığımız zaman burada bir siyasi nedenle karşı karşıyayız. Yani siyasi bir kriz var. Bu iki bin on on bir yılından itibaren yönetilemedi. Türkiye burada özellikle Suriye'de daha kontrollü, daha tedrici bir barışçıl geçişi savunmaktaydı. Maalesef Suriye devrimi, ayaklanması artık nasıl adlandırırsak sonraki aşamada iki bin on yılında daha askerileşti ve ülkede bir sivil savaş ortamı, iç savaş ortamı oluştu. Bugün yapılması gereken bütün bu güvenlik risklerini ortadan kaldırabilmek için yeniden bu siyasi geçiş formülünü hayata geçirilebilmek. Tabii bu siyasi geçiş formülünü hayata geçirilebilirken de burada farklı seçenekler var, farklı alternatifler var. Asıl sorun burada hangi model, hangi proje üzerinden gidilecek? Burada e, halihazırda Batılıların, siz bu soruyu sordunuz, yani Batılı muhataplarımız ne kadar burada yapıcı rol oynayabilir? Şunu gördük ki gerek mülteciler bağlamında olsun, e, gerekse terör bağlamında olsun Avrupalı aktörler, Batılı aktörler çok yapıcı bir rol ortaya koyamadı. Bu da e, Türkiye açısından kerhen de olsa, istemeyerek de olsa Rusya ile belki daha yakın bir işbirliği içerisinde e, Suriye'deki siyasi geçişi, siyasi çözümü e, belki biraz daha Rusya'nın koşullarına yakın olarak e, öncelemeyi beraberinde getiriyor. Bu ne anlama geliyor? E, belki Esad'ın e, iktidardan gidiş tarihinin biraz daha ötelendiği ama ülkede e, siyasi geçişle ilgili sürecin önünün açıldığı yeni bir dönemi Türkiye başlatmak istiyor. Bu konuda Amerika'nın iradesi olduğu görülüyor ama bununla ilgili çok fazla yatırım yapmadı. Avrupalı aktörlerin çok fazla rol oynayacağını ben zannetmiyorum. Burada da e, Türkiye son dönemde e, Rusya ile normalleşme yoluna da giderek e, belki e, pek de kendisinin e, tercih ettiği koşullarda olmasa bile kısmen de taviz vererek e, yine siyasi geçiş e, formülünü yaşatmaya çalışıyor.
E, dolayısıyla aslında dondurulan, biraz önce Rusya'dan bahsettiniz, dondurulan e, belli bir süre soğuk rüzgarlar esen Rusya ile birlikte bu dönemde normalleşme, ilişkilerin iyileştirilmesi yolundaki adım e, Türkiye açısından e, biraz daha artı sağlayacak ya da avantaj sağlayacak bir durum olacak mı Sayın Kardaş, bölgeye yönelik sürdürülen mücadele noktasında?
Evet, yani bu yeni dönemde eğer e, Suriye'deki o geçiş e, sürecini e, daha hızlandıracak ya da onu e, sürdürecek bir e, uzlaşı çıkarsa bence Türkiye açısından bu Rusya ile normalleşmenin en büyük kazanımı bu olacak. Hatırlarsınız Dışişleri Bakanımız Rus Dışişleri Bakanı ile bu kapsamda ilk görüşmesinden sonra yaptığı ilk açıklamalarda ilk vurguladığı konu Suriye idi. Bu da Türkiye'nin buna ne kadar ehemmiyet verdiğini gösteriyor. Hatırlarsınız geçtiğimiz yıl Viyana süreci adını verdiğimiz, sonrasında Cenevre'ye taşınan bir Suriye'de siyasi çözüm arayışı vardı, diplomatik çözüm arayışı vardı. Buna göre işte belli bir kabaca yol haritası ortaya konmuştu. Önce fiili olarak ülkede bir ateşkes, daha sonrasında e, siyasi geçişin e, konuşulabileceği zeminin oluşturulması öngörülüyordu. Fakat e, Viyana ve Cenevre'de ortaya konulan bu e, diplomatik e, siyasi e, anlayışın, uzlaşının çöktüğünü görüyoruz. İşte farklı cephelerden haberleri siz de taşıyorsunuz. E, sahada ateşkes e, fiili olarak e, maalesef uygulanamıyor. Bu da siyasi geçişin başlamasını engelliyor. Benim tahminim o ki Türkiye bu süreçte Rusya'nın da artık siyasi geçişi yeniden hayata geçirmek için daha e, belki e, Türkiye'nin tezlerine yüzde yüz örtüşmese bile e, daha fazla rol oynayabileceğini varsayıyor ve bu bağlamda bundan sonraki süreçte e, Rusya'nın da Esad rejimi, e, rejimin farklı unsurları üzerindeki etkisini kullanarak e, çatışmayı biraz yavaşlatıp e, siyasi geçiş sürecine evrilmesini Suriye krizinin istiyor. Bu olur mu bilemiyoruz. Tabii sahada maalesef e, durum e, biraz Dış aktörlerinin de e, tamamen kontrolünün e, dışında çok farklı e, savaşan gruplar var. E, hem muhalefet hem de aslında rejim çok parçalanmış durumda. Suriye rejimi dediğimiz zaman karşımıza tek bir e, askeri unsurdan, tek bir savaşan ordudan bahsetmiyoruz. Bir yanda ordu var, bir yanda rejime bağlı milisler var, bir yanda İran'ın buraya getirdiği unsurlar var, bir yanda Hizbullah'ı görüyoruz. Çok farklı parçalanmış bir yapı var. Hakeza yine e, muhaliflerin kendi aralarında çok önemli parçalanmalar var, ayrışmalar var. Bu ortamda dış aktörler de Türkiye, Rusya, e, Amerika her ne kadar isteseler her zaman da sahayı e, tam anlamıyla kontrol etmeleri e, kolay olmayabilir.
Peki.
Ama yine de bundan sonraki süreçte iki tarafta gördü ki e, sahadaki durumu değiştirmek kolay değil. O yüzden siyasi geçiş en makul çerçeve. Burada özellikle bir otuz saniye varsa onu vurgulayayım. Türkiye'deki tartışmalarda biz Türkiye perspektifinden bakıyoruz.
Çok kısa alalım lütfen. Buyurun.
Ama Rusya açısından baktığımız zaman da Rusya Eylül iki bin on beşte girdiğinden beri sahada çok da fazla ilerleme kat edemedi Suriye rejimi. İşte Lazkiye kuzeyinde, Türkmen Dağı'nda tıkandı kaldı. Halep etrafında yine çatışmalar devam ediyor. Rusya'da giderek tıkanıyor. Rusya açısından da bir siyasi çözüm e, buradan çıkış için önemli bir e, seçenek ve Türkiye ile işbirliği Rusya açısından da burada önemli gibi geliyor bana.
Peki, ORSAM Başkanı Doçent Doktor Sayın Şaban Kardaş, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz değerlendirmeler, katkılar için.